Herkese merhaba arkadaşlar. Dizi TV kanalına hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile karşınızdayım. Bugün yakışıklı oyuncu İbrahim Çelikkol'un oğlu Ali Bebek'in birinci doğum günü, birinci yaş doğum günü arkadaşlar. Doğum gününden olan görüntüleri sizlere sunuyoruz. Kendi aralarında, aile arasında Ali Bebek'e doğum günü partisi düzenlediler ve güzel bir pastayla doğum gününü kutladılar. İşte görüntüleri sizlere sunuyorum arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz. Şimdilik sizleri videoyu sonuna kadar izlemeye davet ediyorum. Videolarımı beğenmeyi unutmayın. Kanalıma hala abone değilseniz abone olursanız sevinirim ve videolarımdan herkesten önce haberdar olmak için bildirimleri açık tutun. Şimdilik hoşça kalın. Diğer videolarımda görüşünceye dek.